Gelecek 5.0'da merkezde insan var. Boston Consulting Group'un bir araştırmasında bu yeni dönemde en önemli unsurlar ne diye bir ölçümleme yapılmış. %10 yapay zeka algoritmaları, %20 veri sistemleri ama %70 bunlarla beraber bunları kullanacak olan insan. Yani asıl olan aslında insan ve insanın da kendine yaptığı yatırım. Kendimizi geliştirmek istiyorsak bir kere inanç, yeni zihniyet, ilk önce bir zihniyetimizi yenilememiz lazım. Bununla uyumlu olarak da alışkanlıklarımızı değiştirmemiz lazım ve bunu günlük bir pratik haline değiştirmemiz lazım. Dönüştürücü liderler de aslında etrafındaki değişimi görüp kendilerini ona uyarlayabilen liderler. Aynı şekilde devam edersek yarın aynı başarıyı elde etme şansımız bugünkü dünyada yok. Kaybettiğiniz anda o kazanma arzusunu kaybetmezseniz hayatta da başarının anahtarı sizdedir. Şansımızın %1 olduğu zamanda bile o şansı kovalamamız lazım. Eğer bir şeyi biz değiştirmek, dönüştürmek istiyorsak en başta kendimizin inancı ve o inanç arkasından koşmamız etrafımızdakileri de dönüştürür ve değiştirir. Ayakta kalmanın aslında formülü paranoid optimizm. Yani hem iyimser olacağız hem de paranoyak olacağız. Kötü gelebilecek her şeyi yazacağız. Her biri için bir aksiyon tanımlayacağız. Bu şekilde de iyimser olacağız. Niye? Çünkü ne olursa olsun hazırız. Bu öğrendiklerimi sizlerle burada paylaşmanın mutluluğu için de her birinize teşekkür ediyorum. Sonsuz başarılar diliyorum.